Rüzgar aynı tişörtü giyiyor. <laughs>
Ne yapacağım amına koyayım? Neye gidebilirim ya? Ne giyebilirim ya?
Değiştiriyorum.
Geri zekalı. Hadi.
Giriyorum bekle.
Ya yapma.
Hadi.
Yemin ediyorum Kaan'ı bir öldürmek lazım kanka ya, elimize geçen ilk silahla.
Ee, dayı var pompalı.
Yo.
Öyle. Gel. Gel. Gel gel gel. Hadi gel.
Ya ben sizin beyninizi sikeyim amına koyayım ya. Ya yemin ediyorum amını siktimin gerizekalı. Ah! Ben senin beynini sikeyim gerizekalı ya. Senin yüzünden adam beni vurdu amına koyayım ya. Of. Amına koyayım.
Bah. Oğlum siz yeterince öldünüz ya.
Gerizekalı kan.
Ulan gagam ya.
Gaganı sikeyim.
Ya senin götünü sikeyim. Anladın mı mal?
Mal.
You.
Eşek. Amına sikeyim. Amına koyayım çocuk gibi içecek içiyorum sikeyim ya, üstüme başıma döktüm.
Ağzın yamuk çünkü mal.
Siktir eşeğ eşek.
Da oç.
Bir şey kaldı sandım yok.
Mal. Efe kutunun amına koydu.
<laughs> Zaten güzel Yahudi gibi bir şey yiyor bir saattir. Amına koyacağım bunu ya.
Bok ya.
Mantı mı? Pakette mantı mı yiyor?
Bok dedim gerizekalı, ne alakası var ya?
Öyle mi?
Ne oluyor amına koyayım ya?
Ya. Hayır.
Amına koyayım ne yapıyorsunuz orada gerizekalılar?
<laughs>
Ananı sikeyim.
Aha.
Bu ne?
Hey man.
La amını sikeyim vurma vurma ya, vurma gerizekalı ya.
Ya nasıl repo oynuyorsunuz? Ben repo Ya benim param yok işte.
Zengin değil misin birader?
La amını sikeyim vurma. Ege parayı sikecek Ege kaç. Hayfini satayım.
Get Big Mac.
Hayır öldüm.
Hayır.
La. La.
Git kafaları al amına koyayım. Git kafaları al.
E sikim kafaları öleceğiz bir dur ya.
La öleceğini sikeyim amına koyayım adam.
Nereye kaçıyorum am?
La içine niye giriyorsun amına koyayım?
Yanından geçmek zorundayım, ne yapayım?
Zaten haritadan gözüküyor.
La bekle, beynini siktiğim adam şurada. Amını siktiğim aptal zencisi. Sen ölmedin mi amına koyayım ya?
Merhaba. Hayır, öldüm. Ama canlandım.
Hayattayız. Ha, epey misin? Para bitti.
Bu ne amına koyayım, paramız bitti.
Para.
Hepsini rüzgar yedi.
Geri zekalı amına koyayım. Yemin ediyorum kuş beyinli ya.
Ben niye yerdeyim ama?
Hem şu yukarı kaldırsın.
Mama.
Merhaba.
<laughs> Mama. <laughs> Oh. La yapamam mı?
Bir canım kaldı ama.
Kalk yine.
Ege amına koyayım harbiden İsrailli gibi ya.
<laughs> Hadi gidelim. Tam da aldığımız silah gelsin.
Aa!
Bak artık oynayalım.
Bunu rüzgar attı.
Geri zekalı.
Hayır.
Geri zeka kendi patladı. <laughs>
Hayır, ölecek. Hayır ya.
Guard. Guard.